Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Hülya Avşar'dan 2005'te, Feraye Tanyolaç'tansa 2014'te boşanan, biten evliliklerinden Zehra ve Hüseyin Kaya adında bir oğlu, bir de kızı olan Kaya Çilingiroğlu özel hayatıyla sıkça adından söz ettiriyor. Son olarak Mehmet Ali Erbil ile kısa süreli aşk yaşayan 22 yaşındaki Nevide Çiçek'le anılan Kaya Çilingiroğlu yeni genç aşkıyla yakalandı. Genç aşkıyla Rumeli Hisarı'nda bir balıkçıdan çıkan Kaya Çilingiroğlu sevgilisini öpücüklere boğdu. Mekan çıkışında basın mensuplarını karşısında gören Çilingiroğlu, "Balık yasağı bitti sanırım, hepiniz balık tutmuş gibisiniz ya" diyerek espri yapmayı da ihmal etmedi. Ünlü isim daha sonra ise "Hanımefendi de kız arkadaşım, ilişkimiz çok yeni" ifadelerini kullanarak yeni aşkını ilan etti. Magazinin en çok konuşulan ve bir o kadar merak edilen çiftlerinin başında Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu bebek bekledikleri haberiyle sevenlerini heyecanlandırmıştı. Geçtiğimiz dakikalarda Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu hakkında bir bomba iddia daha ortaya atıldı. Çiftin yalnızca bir bebek değil, iki bebek bekledikleri iddia ediliyor. Her filmi, dizisi ve tiyatro projesinde parlayan, asaleti ve zarafetiyle öne çıkan Zerrin Tekindor 60 yaşına girdi. Yeni yaşını 60 yazan bir balonla kutlayan Zerrin Tekindor, içindeki çocuğu kaybetmediğini de bize gösterirken yıllara meydan okuyan güzelliğiyle de kendisine hayran bıraktı. Sosyal medya kullanıcılarından Zerrin Tekindor'a "Kraliçe asla yaşlanmamayı bulmuş, Matmazel Queen ve hayır ben 60'ım, Zerrin Hanım 35 yaşında" yorumları geldi. İranlı eşiyle ihanet nedeniyle boşandığı iddia edilen Nihat Doğan, konuk olduğu bir programda evliliğinin bitme nedenini açıklayıp ve hatalarından bahsederek şaşırtıcı açıklamalarda bulunmuştu. Şimdilerde ise şarkıcı Nihat Doğan bekar hayatından bahsederek dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bekarlık hakkında konuşan şarkıcı, "Bekarlık zor gidiyor. Evlattan ayrı kaldık ayrılıktan sonra ama Allah'tan haftada bir gün kalıyor benimle. Evlat bambaşka bir şey. İyi bir babayım ama iyi bir eş olamadım" açıklamasını yaptı. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.